Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 5 Aralık 2020. 2021 yılı toplu iş sözleşmesinden işçiler kardeşlerimizin beklentilerini teker teker madde halinde videolaştırdık arkadaşlar. Sizin de 2021 yılı toplu iş sözleşmesinde beklentileriniz varsa videonun altına bekliyoruz. Biz bunları toplayıp yine bir video halinde yapıp sizlere sunacağız ki sesimize ses olsun, yetkililer sesimizi duysun. Evet, 2021 yılı toplu iş sözleşmesinden 900 bin hatta 1 milyona yakın işçinin, belediye işçisinin, THP işçisinin ve kamuda çalışan işçilerin beklentileri. 1. Haftalık çalışma saatlerinin 40 saate indirilmesi. 2. Tayin hakkının idarenin takdirine bırakılmaması ve bir an önce verilmesi. 3. Ünvan değişikliği haklarının verilmesi. 4. Görevde yükselmelerin hemen verilmesi. 5. Diploma farkı veya ünvan değişikliğinde diplomanın geçerliliğinin sağlanması. 6. Yapılan fazla mesailerin parasının verilmesi, bir dahaki çalışma saatlerinin mahsup edilmemesi. 7. İstediğimiz sendikaya özgürce üye olmak. 8. Sendikal aidatı üyesi bulunduğumuz sendikaya da verebilmek. Evet arkadaşlar, işçilerimizin talepleri bu yönde. Ben de buna bir dipnot ekleyeyim. En azından %20 maaş zammını almak. Evet, en azından 2021 yılı için %20 maaş zammını işçilerimiz talep ediyor. Buradan sendikalara da sesleniyorum. Özellikle işçilerin yoğunlaştığı büyük sendikalara hepsine sesleniyoruz buradan. 2021 yılı için en azından %20 minimum düzeyde bir maaş zammı olsun, işçiler rahatlasın diyorum. Benim aklıma gelenler bu yönde arkadaşlar. Siz de videonun altına yorumlarınızı yazarsanız daha da derli toplu videolar yaparız. Ayrıca bu videoyu sağda solda paylaşırsanız sesimize ses olursunuz. Sonuçta sizler için biz buradayız. Hepinize saygılar sunuyorum. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izleyin diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, saygılar sunuyorum.